Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Bir'de parkuru yapmaya çalışacağız. Hadi başlayalım.
Deniz. Deniz dur.
Ben de özledim seni. Hadi başla. Arkadaşlar, bu parkur çok zor derler. Ama bak. Bana bak. Vallahi düştü düştü. Bu arada siz izlemeyin diye kesit yapacağım. Kesit kesit yapacağım. Birinci bölüm olacak. Bir de ikinci bölüm olacak. O yüzden yani kaçırmayın. İkinci bölüm de gelecek. Hop. Hadi hadi. Hadi sakin.
Ölüyorum.
Sakin ol. Bu arada şu altın heykeli var ya, onu elmas yapıyormuş. Efsanelere göre. İkinci kere yaparsanız. Elmas yapıyormuş efsanelere göre. Bakalım doğru mu? Hop. Hop. Arkadaşlar, başka ne videosu isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın dedi. Oğlum az kalsın düşüyordum ya. Hayır. Ay, hayır ya. Şuraya tekrar çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Ah! Çıktım. Ay! Ne oluyor? Çok sakarım.
Yapabilir misin?
Trenli yerin oraya geliyorum.
Ben tren neredeyim?
Hop. Arkadaşlar, burada düz alanda çıkmaya dikkat edin, yoksa düşüyorsunuz. Bak çıktım. Tamam. Sonra buradan topa atlamamız gerekiyor. Bu arada yanımızda baba tavuk var. Bak. İki zıpla bas. Hayır, internet kastı ya. Kesinlikle. Oraya çıkıp bir daha geliyorum. Yine geldim arkadaşlar. Kaçırma treni bak. Kaçırma. Al burada. Hemen zıpla şuraya. Hı? Hı?
Hayır. Hayır ya. Tam da şöyle gidiyordu.
Ne oldu?
En aşağıda.
Of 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 of.
Ah, arkadaşlar Süper 1'de siz de yapabilirsiniz. Bence Süper 1'i bilmeyen kaldı mı?
Kaldı.
Yani tüm medya biliyor.
Evet.
Medya market. Allah. Arkadaşlar buradan buraya zıplayacağız. Sonra abi çok zor bir yer var buralarda. Bak burası kolay. Bak dostum. Bu. Bak buradan buraya kaplumbağa evinin kapısına. Sonra buradan nereye diye soracaksınız. Kaplumbağa evinin çatısına çıkacaksınız. Yani heyecan yapma, heyecan yapma, heyecan yapma, heyecan yapma, heyecan yapma. Aa! Allahu Ekber ya. Buradan göbek saldırısı yaparak zıplıyor. Hop. Bam. Bunu 20 kere falan denedim. Hadi ya. Hadi dostum hadi.
Sanki bu ayı gibi.
Bir keresinde ben buradan uçmuştum biliyor musun? Hop. Hop. Niye ben düz duramıyorum? Hop. Hop. İyi.
Kanka oğlum sen de yeri.
Ben çıkıp geleyim o zaman. Çok zaman geçmeden çıktım arkadaşlar. Buradan göbek saldırısı yap. Zıpla. Burada bu arada çok çok kolay. Buradan en aşağı düşmen imkansız gibi bir şey.
Oğlum tamam.
Ama şanslısın. Arkadaşlar anne tavuk neden yok biliyor musun? Tatile gitmiş.
Aynen aynen.
Bizi satanlar var ya. Ne? Ne alakası var be? Tatile çıkmış diye duydum ben. Ne alaka? Evet hadi. Hadi. Haydi. Haydi haydi haydi. Hop. Buradan zıplar mıyım acaba? Hop. Hop. Bam.
Beni geçebileceğim ya.
Ay. Ne? Ay.
Arkadaşlar bugün bitirmek için doğduk biz. Hop. Allah. Allahu Ekber ya. Arkadaşlar çok şanssızım ya. Hop. Buradan koltuğu açacağız. Gelin kafasından. Hadi. Oh tamam. Hop. İzliyorsunuz değil mi? Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşınıza da söyleyin yani izliyorsunuz.
Deniz sen susar mısın? Deniz!
Oğlum yapma lan. Hop. Arkadaşlar şimdi en zor yere geliyoruz.
Ne? Tabletimin şarjı 15 mi? Nasıl yani?
Ay. Arkadaşlar buradan buraya zıplayalım. Göbek saldırısı yap. Buradan buraya zıpla. Göbek saldırısı biraz abartı oldu ama. Ay, hayır düşme. Az kala düşüyordum. Buradan buraya zıpla. Hop. Arkadaşlar buradan buraya. Buradan buraya. Sonra ayıcığımızı buraya atıp merdiveni tutun. Ay tutunmadı. Bir dakika. Bir daha yapayım. Buradan buraya. Buradan. Zor. Buradan buraya. Buradan buraya. Bu arada Among Us videosu ve Stumble Guys videosu yayında. He? Çıktım gördünüz. Ya düştüm ben bir çık. Arkadaşlar geldim. Bak şuradan şuraya falan zıpladım. Bak burası zor işte bak. Az önce yanlışlıkla düşüyorduk. Eftal oluyorduk. Buradan göbek saldırısı yapıp hayır olmadı. Göbek saldırısı yap. Niye olmadı? Göbek saldırısı yap. Kafana vur. Sonra da çık. Çık. Sonra buradan da göbek saldırısı yap. Sonra tutun ve çık. Arkadaşlar zor yere geliyoruz. Buradan göbek saldırısı böyle. Göbek saldırısı böyle. Göbek saldırısı bitişe geldik. Arkadaşlar. Abo.
Hayır. Eve düş. Heh, eve düştüm. Arkadaşlar burası çok zor. Uğraşmadan gel. Zaten bu oyun denemek. Dene dene dene. Dene. Alıyorum dene. Konuşamadım. Tabii tabii. Tabii istersen. Buradan aynı yere geldik bu arada. O evlere düşerseniz sıkıntı yok. Yoksa en aşağı falan düşüyorsunuz. Hayır. Hayır. Oh. Arkadaşlar geri geliyorum hemen. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Yine. Buraya tamam. Buraya. Hayır. Yine düştüm ama. Hayır ya. Ya arkadaşlar ben yapamayacağım. O yüzden bu video bu kadar olsun. Canım canım benim. Babacığım geliyorum. Babacığım geliyorum babacığım. Maçta beni bekle babacığım. Babacığım beni gördü mü beta gibi düşürken. Babacığımın yanına gidip videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bence siz denerseniz yaparsınız.
Buraya gel.
Ben size inanıyorum. Bu arada altına ileri görüyor musunuz?
Geleceğim mi?
Oh yeah. Bir sonraki videoda da burada maç yapacağız.
Dur.
Evet.
Dur.
Hı. Hadi bitirelim.
Dur dur. Şöyle.
Tamam. Çak bakayım. Ve sarıl. Sarıl.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.